Ve kimyasal hesaplamaların üçüncü videosu mol kütlesi bulma soruları ve formül bulma sorularıyla beraberiz. Mümkün olduğunca bütün soru tiplerine örnekler veriyorum ama fark ettiyseniz yavaş yavaş hepsinin temel mantığı aynı. Katsayıyla bir doğru orantı kuruyoruz. Bu doğru orantıyı düzgün yaptığımız takdirde aslında soru tipi alışık olmadığımız bir soru tipi de olsa rahatlıkla çözeriz. O zaman hadi mol kütlesinin hesaplandığı sorulara bakalım. Bakın aslında işin mantığı çok basit mol kütlesinin hesaplandığı sorularda. Hani N eşittir M bölü M A diye kullanmadığımız orantıyla çözdüğümüz için benim çok kullanmadığım bir formül var ya. Mol kütlesi için sana ne lazım? Mol sayısı ve kütle. Yani sen kimin mol kütlesini bulmak istiyorsan onun kütlesi ve onun mol sayısı lazım. Eğer bunu kimyasal tepkimeyle yapacaksan onun mol sayısına gerek yok. Herhangi birinin mol sayısını bilmen yeterli. Çünkü harcanan oluşan mol sayıları katsayıyla doğru orantılı. Zaten sorularda bizi ilgilendiren kısım da bu. Şimdi soru diyor ki tepkimeye göre on nokta sekiz gram alüminyumun otuz iki gram X iki O üçün artansız tepkimeye girmesi sonucu. Artansız tepkimeye giriyormuş, o kadar o kadar diyormuş. Girmesi sonucu değil. Bileşikte X'in mol kütlesi nedir? Tepkimeyi yazmış, denkleştirmiş sağ olsun. Oh mis gibi. Zaten denkleşmiş bir tepkime ise sorunun yarısı gitti. Sorunun yarısı tepkimenin denkleşmesi. Bu on nokta sekiz gram işime yaramıyor. Molünü bulmak zorundayım. bir molü yirmi yedi ise on nokta sekizi kaç mol diye doğru orantı kurduğumda yirmi yedi, elli dört, yüz sekiz, sıfır virgül dört mol çıkıyor. Bak tatlım. Bak şimdi. Bak. Şimdi bu sıfır virgül dört mol değil mi? Katsayısı iki olan sıfır virgül dört mol ise katsayısı bir olan kaç mol olur? ikiye bir ise sıfır dörde kaç olur şeklinde doğru orantı kur bakayım. Efendim kaç mol? sıfır virgül iki mol olur. E bu diyor ki bundan otuz iki gram. O zaman bunun sıfır virgül iki molü otuz iki grammış işte. Soru burada bitti zaten. sıfır virgül iki molü otuz iki gramsa bir molü kaç gram dedin? Ne oldu? yüz altmış. Şıklardan yüz altmışı işaretleyerek doğru yaptığın soruyu yanlış işaretledin. Çünkü X iki O üçü hesapladık biz. Soru bana X'i soruyor. Son bir işlemin kaldı. iki x üç tane oksijen kırk sekiz eşittir yüz altmış dedin. yüz on iki ikiye böldün. X'in mol kütlesi elli altıymış. Ne yaptık? Bunun molünden bunun molüne geçtik. Bu kadar molü bu kadar gramsa bir molü kaç gramdır dedik. Oradan tak X iki O üçten O üçü çıkarıp X'i bulmuş olduk. Diyor ki X C O üçün ayrışması sonucu X O ve C O iki. Hemen X C O üç ayrıştığında X O ve C O ikiymiş. Uf, tepkime yine denk çıktı mis gibi. Oh. yirmi gram işime yaramaz. Çünkü bana mol lazım. Bunun molünü bulamam, X'i bilmiyorum. on bir nokta iki gram işime yaramaz. Bana mol lazım. Molünü bilmiyorum. Birinin molünü bulacağım ki hepsinin molüne geçeyim. Katsayıları kullanarak.
O zaman kütlenin korunumunu yaparım. yirmiden on bir nokta ikiyi çıkarırsam sekiz virgül sekiz gram karbondioksitin molü. Öyle değil mi? Bu ikisinin kütlesi buna eşit olmak zorunda. Molde eşitleyemiyorum ama kütlede eşitleyebilirim. Molün korunumu diye bir şey yok ama kütlenin korunumu diye bir şey var. Şimdi artık bunun molünü bulabilirim bak. bir mol karbondioksit kırk dört gramsa sekiz nokta sekiz gramı kaç mol dediğimde sıfır virgül iki mol ediyor. Of, soru bitti. Eğer bu sıfır virgül iki molse katsayısı aynı olduğu için bundan da sıfır virgül iki mol oluşmuştur. E, sıfır virgül iki molü on bir nokta iki gramsa sıfır virgül iki molü on bir nokta iki gramsa bir molü kaç gramdır dediğimde X O için işlem yapıyorum. Dikkat et. X O'nun bir molü elli altı çıkar. E, O on altı idi. O zaman X artı on altı eşittir elli altıdan sanırsam ki X'in kırk olduğunu hesaplarsın değil mi? Tamam mı? Yaptık mı? Mis. Anlaştık değil mi işin mantığında? A, bitmiş mi? Bitmiş. Eşit. Eşit sorular. Eşit değil be. Mol kütlesinin hesaplandığı sorular. Aa, burada bir tane daha varmış. Bitmemiş. Ya niye bitmiş diye beni kandırıyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Çok ayıp senin bu yaptığın. Bak burada hem X hem Y'yi sormuş. Ne yapacağım? Bak uzatmıyorum. Birinin molünü bulacağım. altı nokta dört gram X O iki molünü bulamam. Salla, önemli değil. yedi nokta dört gram molünü bulamam. on iki gram molünü bulamam. Yine hiçbirinin molünü bulamadım. Ne? Efendim? Ne dedin? Evet. Evet. Biraz önce yaptığım gibi kütlenin korunumu yapacağım değil mi? altı nokta dört ile yedi nokta dört girdi. on iki ile bir miktar su oluştu. altı, yedi, on iki, on üç, on üç nokta sekiz, on iki, on üç nokta sekiz, M eşittir bir nokta sekiz gram su çıkmış. E, suyun bir molü on sekiz gram, bir nokta sekiz gramı kaç mol dersen sıfır virgül bir mol su çıkmış. Şimdi suyun molünü bulduysam hepsinin molünü bulabilirim tepkime denkse. Denkse, denk değilse denkleştirmem lazım. iki hidrojen, iki hidrojen, iki, dört oksijen, dört oksijen tepkime denk. Oo, soru mis gibi. O zaman sıfır virgül bir mol buysa bu da sıfır virgül bir, bu da sıfır virgül bir, bu da sıfır virgül bir. Evet sayın seyirciler. sıfır virgül bir mol Y O H iki yedi nokta dört grammış. sıfır virgül bir molü yedi nokta dört gramsa bir molü kaç gram dersek Y O H ikinin bir molü yetmiş dört çıkar. Bak on altı oksijen, bir de hidrojen on yedi, iki on yedi otuz dört, yetmiş dörtten otuz dördü çıkardın, Y kırk çıktı. Soru bitti zaten. X'i de hesaplayalım mı? Hadi X'i de hesaplayalım mı? Evet, tamam hesaplayalım. E, X O ikinin sıfır virgül bir molü altı nokta dört grammış. Bak şurada veriyor. O zaman bir molü kaç gram dersen bir molü de altmış dört çıkar. X O iki altmış dört, dikkat et. X O iki altmış dört. O on altı iki O otuz iki. X artı otuz iki altmış dörtten X eşittir otuz iki olarak çıktı.
Yani mol bulma soruları çok kolay. Şey, mol kütlesi bulma soruları çok kolay. Ne yapıyorsun? Birinin molünü buluyorsun, bu hepsinin molü. Daha sonra buradaki soruda olduğu gibi senden mol kütlesini istediği elementin kendisinin veya içinde yer aldığı bir bileşiğinin kütlesini veriyor. Diyorsun ki bu kadar molü bu kadar gramsa bir molü kaç gramdır? Oradan oba soru geliyor. Formül bulma. Arkadaşlar formül elementin mol sayısı oranıdır. Kimyasal tepkimeye yazıp denkleştirerek, tersten denkleştirerek formülü bulabiliriz. Veya maddelerin mol sayısını bulabiliriz. Dur bakalım. Hidrojen ve karbondan oluşan bir bileşiğin sıfır virgül iki molünü yakmak için bir mol oksijen gerekmektedir. sıfır virgül sekiz mol. Şimdi C H'tan oluşan bir bileşik var. Bunu yaktık. Biliyorum ki buradan karbondioksitle su oluşacak. Soru diyor ki bunun sıfır virgül iki molünü yakmak için bir mol oksijen gerekti. sıfır virgül sekiz mol de su oluştu. E dur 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 bir dakika bir dakika. Şimdi bunlar katsayıyla doğru orantılı değil miydi? O zaman ben bunları tam sayı haline çevirip katsayı olarak yazsam sıfır virgül ikiyi beşte çarpsam bir. biri beşte çarpsam beş. sıfır virgül sekizi beşte çarpsam dört. Şimdi dur. dört çarpı iki sekiz hidrojen mi? Yazdık. dört oksijen burada var. dört oksijen burada var. Ama burada beş çarpı iki on oksijen var. O zaman altısı da burada mı olacak? Bak bunun da katsayısını buldum üç. Mis bak. dördü burada. on buradaysa dört çıkardık. altı altı olması için üç. E üç karbon var. O zaman C üç H sekiz bak. Formülü buldum gitti. Ne yaptım? Mol sayılarını tam sayıya çevirip katsayı olarak yazdık. Ya hocam siz beş ile çarptıydınız da on ile çarpsak ne olur? Hiç fark etmez. on ile çarpsan da aynı sonucu bulursun. Öyle benim çarptığıma bağlı olarak bir sonuç çıkar mı hiç? Öyle olur mu? O zaman hep ben mi yanında olacağım? on ile çarptın bak bunu iki olarak yazdın. Bunu on olarak yazdın. Bunu da sekiz olarak yazdın. Şimdi bak. Şurada on altı hidrojen var değil mi? on altı hidrojen olması lazım ama başındaki katsayı iki olduğu için sekiz koydum. Şunda sekiz oksijen var. Ama burada yirmi oksijen var. yirmiden sekizi çıkardın. on iki oksijen gerekli. iki olduğu için katsayısı altı. altı karbon. Başında iki olduğu için üç yazdın, altı karbon. Bak değişmedi. Mol sayısını tam sayı olarak başına yazıyorsun. Oradan formülü misler gibi buluyorsun. Misler gibi. Ne yapmış? Of, tepkimeyi vermiş ya. <laughs> Yani soru uzun da, soru uzun da. Ama çok kolay. Bak. X'i harcamışsın. üç varmış. ikisi artmış. Demek ki X'ten bir harcamışsın. Ne yapıyorum? Molünü başına yazıyorum. O ikiden altı varmış. Tamamı bitmiş. altı O iki. C O iki ve H iki O'dan da dörder mol oluşmuş. dört C O iki artı dört H iki O. Soru bitti. Soru bitti tatlım bak. dört karbon var burada, hiç karbon yok. C dört. sekiz hidrojen var burada, bir, hiç bir hidrojen yok. H sekiz. sekiz oksijen burada. dört oksijen de burada, on iki. on iki. Tamam, oksijen denk o zaman bileşiğin formülü C dört H sekiz.
Ne yaptık? Maddelerin harcanan ve oluşan, harcanan ama artan beni ilgilendirmiyor. Harcanan ve oluşan molü katsayıyla orantılı hatırla. Artan molü katsayıdan mı belirliyoruz canım? Aa, ne kadar ayıp senin bu yaptığın. Aa, bitti mi? Formül bulma da mı bitti? E yeter o zaman, bu kadar uzatmayalım. Formül bulma bittiyse mol kütlesi bulma ve formül bulma sorularımız bittiyse o zaman bu üçüncü videom oluyor. Evet, üçüncü videoyu da burada bitirelim. Son videoda verim, saflık ve ne kaldı geriye? Ne kaldı geriye? Bir sürü boş hatıra. Yaşamak değil ki bu. Gürültüler. Ha, birbirini izleyen tepkimeler. Evet, evet. Verim, saflık, birbirini izleyen tepkimeler. Son videomuz. Son videomuzda kimyasal hesaplamaları bitiriyoruz. Yani onuncu sınıfın en önemli ünitesini bitirmiş oluyoruz. Ve daha sonra onuncu sınıfın geri kalan ünitelerini, yani neler kalıyor? Karışımlar, asit bazlar, başka. Kimya her yerde kalıyor. Onlarla beraber onuncu sınıfı bitireceğiz inşallah bu hafta ve sonra X videolarını ee, neyi? Ne çözüyorduk biz? Efsane. Efsanenin videolarını bitireceğiz ve sonra da misler gibi A Y T'ye başlayacağız. Okulda işlenmeden on ikinci sınıfında, on birinci sınıfında ilk konularının P'lerini, X'lerini yayınlayacağım arkadaşlar. Bir sağlık sıkıntısı olmaz. Az sonra son videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.